Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Minecraft Skywars çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Sesim biraz kötü gelebilir çünkü hastayım arkadaşlar. Hemen şimdi girelim. Bunu en sonunda size nasıl girildiğini de anlatacağım. Evet, şuradan hemen oyuna girelim. İlk defa oynuyorum. Evet, nereye geldik? Bu ne? End portal diyor. Burası neresi? Biz niye camdayız? Biz aşağı düşersek ölürüz ki. Ana. Biz niye doğurdu burada? Ana. Aşağıda chestler falan var. Ben buraya düşeceğim. Bakalım ne olacak. Acaba oraya gidip he, adam mı öldüreceğim? Ha, chest buldum. Şimdi ova. Şunları alalım. Blokları alalım. Şunu al. Şöyle şunları giy de. Evet, başka chest var mı? Başka chest bir tane burada var. Hemen bunu da giyelim. Birazcık sesini kısayım. Üç tane chest'im oldu. Açtım. Bir tane pantolon alayım. Pantolonu giydik. Şimdi karşı adalara gidelim. Az buz biliyorum. O da hani ki cam şeylerini bilmiyordum. Ama galiba karşı adalara gideceğiz. Karşıda adam var mı ki? Yok, benim karşımda adam yok. Aha, orada var. Ve aynı zırh seviyesindeyiz biz. Hemen ona yol yapalım. Please login first falan diyor. Ama ben şifresiz girdim. Ve adam oraya giderken ben de buraya gideceğim ve bir tane adam düştü. Evet arkadaşlar, o oraya yol yaptı. Yapacağım. Bir kişi daha düştü. Evet. Evet. Geldik buraya. Buraya da gelelim. Burada düştü birisi. Oldu mu? Ben ortaya gideceğim. Bakalım orada da neler var. Neler çıkacak. Neler kaldı? Kaç kişi kaldık onu da bilmiyorum ki. Evet, atladım. Evet, Ah, fazla bir şey çıkmadı. Evet. Onu. Ben oradaki. Öyle. Hangi cibiliyetsiz o? Hemen şunu giyelim. Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar anlamadım. Aa, you, you have won the game. Ben kazanmışım arkadaşlar. Durun bir dakika, ben size nasıl girildiğini hemen anlatayım arkadaşlar. Şurada new diyorsunuz. Artıya basıyorsunuz. Buraya ne yazıyorduk? Pardon, life bo at yazıyoruz. Done diyoruz arkadaşlar. Buraya ismi neydi? S V nokta L B S G nokta net yazıyoruz. Net yazıyoruz. Done diyoruz. Add server diyoruz. Zaten bende olduğu için yüklemedi bir daha. Evet, girdim. Şimdi T N T patates. Bunlar neymiş? Patates. Evet, çok kötü bir espri yaptım şu an ama hemen tekrardan bir yere girelim. Evet. Oo, bir sürü chest görüyorum. bir, iki, üç, dört kişiyiz arkadaşlar. Bir adam orada, ben burada doğacağım. Ben daha iyi yerde doğdum sanırım. Ama ben bunu hep biliyorum ya. Galiba biliyorum. Şimdi video çekmeden önce şey bilgisayarda oynamıştım. Evet, başlıyor. Başladı. Bir sürü zırh falan buldum. Evet arkadaşlar, direkt öldüm. Tekrar hemen girelim. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Bir iki de bir iki daha atalım arkadaşlar. Sonra video sonlandıracağım zaten. Bugün iki video geliyor. Evet, yine aynı yer. Yine aynı yer, yine aynı yer. Hmm. Ortaya gidelim bence direkt. Ama o creeper neydi? Ben onu anlamış değilim ve bunu daha yeni fark ettim. Burada bir kardan adam var. Evet, on saniye kaldı. on, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başladı. Evet, çok güzel. Güzel armor çıkarttım.
Şunları hemen gelin. O adam da güzel armor çıkartmış. Gördüğünüz gibi bir tane kılıcım. Şunu demire giy. Pantolonum zinciri. Tamam, ben gidelim. Adamlara gidelim artık. Adamın diamond ayakkabısı var arkadaşlar. Onu alırsak çok güzel olur. Please login first ne abi? Adam da oraya yol yapıyor galiba. Şöyle. Çaktırmadan yol yapalım ve adam oraya gidiyor. Ben de oraya gidiyorum. Arkadaşlar arkalayacağım onu. Abicim gebereceksin. İkisi de durmuş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, team olduğum gibi görüneyim. Aslında olmadım. Ama adamın diamond ayakkabısı vardı ya. Team team. Arkadaşlar adam gelirse geberteceğim. Hmm. Neyse gitmeyelim, bizi aşağı atabilir. Biz olduğumuz yerden direkt ortaya koşalım. Koş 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 ortaya. Evet, ortada birisi var. Ben onu alamayayım. Alabilirim. Alamam. Alamam. O adam da ne yapıyor artık orada bilmiyorum. Adama dalalım artık, ne yapacağız? Canım sıkıldı. Ana! Arkadaşlar. Arkadaşlar düştüm. Bu ne ya? Son el. Son elim arkadaşlar. Evet, arılarda doğduk. Arı neresi? Arılar neresi? Evet. Arkadaşlar başlayana kadar ben durduruyorum, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, beş, dört, üç, iki, bir. Hoppa. Evet, bir sürü olgun chestler bunlar. Şu etleri de alalım. Şunu da alalım. Kılıç zaten var. Evet, aşağısı var. O aşağıda chestler. Şunu hiç parkura gerek yok. Direkt şuradan alırız. Şunları giyelim bir. Evet, aldım. Güzel eşya çıktı. Üstlük, altın üstlük iyidir. Şimdi biz buraya nereden çıkacağız? Şuradan çıkacağız.
Buradakini aldık. Şurada vardı, öyle gördüm. Evet, arılardayız. Arılar. Bizi sokmuyor ama. Dev arı bunlar. Evet, bana arkadan biri geliyor mu diye bakayım bir. Hemen. Evet, biri Gilmir. Ortaya hiç gitmeyeyim. Evet, adam bana geliyor. Gelsin bakayım. Gel uçurayım seni abim. Ben seninle team olur mu? Arkadaşlar team olmayacak biliyorsunuz galiba. <laughs> Ben eğilip durayım şöyle, geçiririm bunu. Şöyle yapalım. Gelsin, vuracağım zaten. Geliyor geliyor. Gelemiyor. Evet arkadaşlar, uçurduk. Neyse arkadaşlar, döndüm. Dining olay için kusura bakmayın. Arada arada böyle bir şeyler olabilir. Canımız bir buçuk. Evet. Zaten varmış. E, kaç kişiyiz biz? V I P. Bir tanesi ortada. Bir tanesi V I P. Yukarıya çıkalım. Aa, çıldırdı. Heh. Çıkalım şöyle. Arkadaşlar biraz ses gelebilir çünkü televizyon açık. Onu da annem izliyor. Eee al işte ya. Blok gitti arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı.